Bir zamanlar Hazret Hace Moinuddin Çişti rahmetullahi aleyh, İslam'ın mesajını yayma niyetiyle bazı müridleriyle birlikte Acmer Şerif'te bir yere teşrif etti. Hazret Hace Moinuddin Çişti rahmetullahi aleyhin konakladığı o mekanda. Orada, yakınlarda yerel Hindu halkının Anasagar dediği büyük bir gölet vardı. O dönemde bu göletin genişliği ve kutsallığı nedeniyle Hindu toplumunda ona büyük saygı gösterilirdi. Onların inancı şuydu: gün boyunca günah işleyen bir kişi bu gölette yıkanırsa tüm günahları temizlenirdi. Bu yüzden göleti her zaman lambalarla süslerlerdi. Söylenir ki bu gölette her gece lambaları yakmak için yaklaşık 3 man ölçü birimi yağ gerekirdi. Göletin kutsallığı nedeniyle oraya tüm Hinduların girmesine izin verilmezdi. Sadece üst sınıftan Brahminler orada yıkanabilir ve göletin suyuna dokunabilirdi. Onların inancına göre Brahminler dışında biri göletin suyuna dokunursa su kirlenmiş olurdu. Hazret Khwaja Moinuddin Cişti rahmetullah aleyh ve müritleri uzun bir yolculuktan sonra yorgun düşmüşlerdi. Biraz dinlendikten sonra namaz vakti gelince Khwaja Moinuddin Cişti rahmetullah aleyh, Hazret Bahtiyar Kaki rahmetullah aleyhe ezan okumasını emretti. Emri alınca Hazret Bahtiyar Kaki rahmetullah aleyh ezan okumaya başladı. O dönemde Hindistan'da tevhid mesajını ve ezan kelimelerini hiç kimse duymamıştı. İnsanlar ilk kez ezanın kelimelerini duyunca aralarında bir hareketlilik başladı. Halk evlerinden dışarı çıkıp birbirlerine bu dervişler nereden geldi ve ne okuyorlar demeye başladı. Ezan bittikten sonra Hazret Hoca Moinuddin Çişti rahmetullahi aleyh ve arkadaşları Anasagar Gölü'ne gidip abdest almaya başladılar. Hindu rahipler yabancı bir dervişin onların kutsal gölünü kullandığını görünce içlerinde öfke ateşi alevlendi. Bir rahip bu derviş nereden geldi dedi. Bizim iznimiz olmadan kutsal gölümüze dokundu. Biz bu gölü ne kadar kutsal kabul ediyoruz. Ama bu yolcular onu kirletti. Buna bir çözüm bulmamız gerekecek. Bundan sonra Hazret Khwaja Moinuddin Cişti rahmetullahi aleyh tüm arkadaşlarıyla birlikte cemaatle namaz kıldı. İnsanlar bu manzarayı izlemeye başladı ve bu gerçekten tuhaf bir derviş demeye başladılar. Tapınaklarımızda tüm tanrı ve tanrıçalar mevcut ama bu kişi onların ibadetini yapmayıp yeni bir tanrının ibadetini yapıyor. Eğer tapınağın dışında da bir tanrı varsa o da tapınağa getirilip insanların ona da ibadet etmesi sağlanmalı. Akşam olmaya başladı. Akşam olur olmaz Raja Prithviraj'ın deve çobanları develeriyle birlikte oraya geldiler. Tesadüfen Hazret Khwaja Moinuddin Çişti rahmetullah aleyh genellikle kralın develerinin dinlendiği o yerde bulunuyordu. Çobanlar bir dervişin kafilesinin onların yerine gelip oturduğunu gördüler. Onlar Hazret Khwaja Moinuddin Cişti rahmetullah aleyh ve yanındakilere şöyle dediler. Ey fakir baba, siz nereden geldiniz ve buraya gelip oturdunuz? Bilmiyor musunuz ki burada her gün Kral Prithviraj'ın develeri dinlenir, kralın develeri burada istirahat eder.
Bunu bildiğiniz halde burada oturma gereğini nasıl hissettiniz? Hazret Hoca Moinuddin Çişti rahmetullahi aleyh o çobanlara nazikçe cevap verdi. Baba, biz yolcuyuz ve yabancıyız. Bilmiyorduk ki bu mekanda kralın develeri dinleniyor. Çünkü biz zaten burada geceyi geçirmeye karar vermiştik. Bugün develerini başka bir yerde dinlendirmeye götür. Etrafta birçok yer var. Hazret Hoca Moinuddin Çişti'nin cevabını duyan Prithviraj'ın çobanları şöyle dedi. Fakirin cesaretine bak. Diyor ki kralın develerini başka yere götürelim. Kendisi burada oturmaya devam edecek. Fakir baba, bu asla mümkün değil. Kralın develeri kendi yerlerinde oturacaklar. Bunu söyleyerek çobanlar Hazret Hoca Moinuddin Çişti ve yanındakileri oradan kaldırmak için kötü davranmaya başladılar. Hazret Hoca Moinuddin Çişti son derece mütevazı bir kişiliğe sahipti. Çobanların kötü davrandığını görünce Hazret Hoca Moinuddin Çişti Bahtiyar Kaki'ye şöyle dedi. Bahtiyar, burada oturup ne yapacağız? Madem kralın develeri buraya oturacak, o zaman bırak öyle olsun. Develer tam da oraya oturdu. Biz buradan gidiyoruz. Bunu söyledikten sonra Hazret Hoca Moinuddin Çişti arkadaşlarıyla birlikte oradan ayrıldı. Ertesi sabah develeri tekrar otluğa götürme zamanı geldiğinde çobanlar develeri kaldırmaya çalıştılar. Ama defalarca denemelerine rağmen develeri yerinden kaldıramadılar. Çünkü Allah'ın velisi Hazret Hoca Moinuddin Çişti, develer burada oturacak demişti. Allah Rabbül Alemin onun bu duasını kabul etti ve develere Moinuddin Çişti bizzat söyleyene kadar burada oturmaya devam etmelerini emretti. Bundan sonra çobanlar develerin neden kalkmadığını anlamaya çalıştılar. Onlardan biri iyi bir çobandı ve şöyle dedi. Hatırlıyor musunuz, dün buradan bir dervişi kaldırmıştık. Giderken biz gidiyoruz demişti. Kralın develeri burada oturacak demişti. Bence kralın develerinin kalkamamasının sebebi onun söylediği bu sözlerdir. Belki de o büyük bir veli ya da Allah'ın bir temsilcisidir. Bu durumu yüce kralın huzuruna sunalım. Bundan sonra çobanlar Prithviraj'ın yanına gittiler ve ellerini birleştirerek ricada bulundular. Majesteleri, çok uğraştık ama develerinizi yerinden kaldıramadık ve onları otlakta otlatmaya götüremiyoruz. Kral Prithviraj şaşkınlıkla sordu. Develer hasta mı? Bu yüzden mi kalkamıyorlar? Çobanlar dediler ki, Majesteleri, develer tamamen sağlıklı. Onlarda hiçbir hastalık yok. Prithviraj dedi ki, o zaman neden yerlerinden kalkmıyorlar? Çobanlar dediler ki, Majesteleri, dün o yerde bir derviş oturuyordu. Biz onlara ve yanlarındaki arkadaşlarına oldukça kötü davrandık ve onları oradan kaldırdık. Giderken kralın develeri burada oturacak ve kalkmayacak dediler. Bize göre dervişin bedduası yüzünden develer yerlerinden kalkamıyor. O zaman Prithviraj emir verdi. Peki, gidin ve o dervişi bana getirin. Hazreti Kvaca Moinuddin Çişti rahmetullah aleyh Prithviraj'ın sarayına vardığında Prithviraj ona sordu.
Ey derviş, sen neden develerimi sakat bıraktın? Develerim açlıktan ölüyor. Lütfen sihrini onlardan kaldır. Eğer sihir kaldırırsam develerim açlıktan ölecek. Prithviraj'ın sözlerini duyan Hazret Hvaca Muinuddin Cişti Rahmatullah gülümseyerek şöyle dedi. Ey Allah'ın kulu, biz Müslümanız ve Müslümanlar asla sihir yapmazlar. Develerini ben değil, bu dünyanın koruyucusu Yüce Allah Rabbul Alemin oturttu. Onların izniyle develer oturdu ve onların izniyle kalkacaklar. Ancak Yüce Allah'tan develerinin kalkmasına izin vermesi için dua edebilirim. Sonra Hazret Hvaca Muinuddin Cişti Rahmatullah Halai Allah'a dua etti. Ey Allah, bu develerin kalkmasına izin ver. Duanın ardından çobanlar develerin kalkıp otlaklara doğru ilerlediğini gördüler. Bu manzarayı gören çobanlar şaşırdı ve Hazret Hvaca Muinuddin Cişti Rahmatullah Halai'nin kerametinin haberi yayıldı. Tüm Ajmer'e yayıldı. Hazret Hvaca Muinuddin Cişti'nin kerametleri Hindular arasında yayılmaya başladıkça ve İslam'ın büyüklüğü onların önünde ortaya çıktıkça tapınak rahipleri korkuya kapıldı. Düşünmeye başladılar ki eğer bu böyle devam ederse tüm Hindular Müslüman olacak. O zaman Prithviraj'a gidip rica ettiler, majesteleri bu dervişler devletimizde huzursuzluk yayıyorlar. Eğer şimdi onlara uygun bir çözüm bulmazsanız bu dervişler tüm Hinduları Müslüman yapacaklar ve o zaman tanrılarımıza ibadet eden kimse kalmayacak. Onları buradan kovun, yoksa bizi buradan çıkaracaklar. Majesteleri, size bir başka korkunç şey daha söylemek istiyoruz. Bu dervişler bizim tapındığımız heykellerin kutsal olmadığını söylüyorlar. Onların iddiasına göre bunlar sadece cansız taşlar, İçinde hiçbir güç yok. Bu tür şeyleri sıradan insanlara anlatarak onları yanıltmak istiyorlar. En itiraz edilesi şey, bu dervişlerin her gün 5 kez bizim kutsal havuzumuza dokunarak onu kirletmeleridir. Rahiplerin sözlerini duyan Prithviraj, Hazret Hvaca Muinuddin Cişti Rahmetullah aleyhi çağırdı. Hazret Hvaca Muinuddin Cişti Rahmetullahi aleyh onların sarayına vardığında Prithviraj şöyle konuştu. Ey derviş, görüyoruz ki sizler inek eti tüketiyorsunuz ve tanrılarımıza saygısızlık ediyorsunuz. Dinimiz hakkında çeşitli yanlış ve yanıltıcı şeyler söylüyorsunuz. Bu durumu kabul etmemiz mümkün değil. Ayrıca kutsal havuzumuzu kirli ellerinizle kirlettiğinizi de fark ediyoruz. Lütfen hemen ülkemizden ayrılın. Hazret Hoca Muinuddin Çişti Rahmetullahi aleyh dedi ki, Baba, biz sadece abdest alıyoruz, yıkanmıyoruz. Eğer tüm vücudun temasıyla havuzunuzun suyu bozulmuyorsa, sadece ellerimiz ve yüzümüzle suyun nasıl kirlenebilir? Bunu duyunca Prithviraj dedi ki, onlar bizim dinimizden olan insanlar. Oysa siz başka bir yerden geldiniz. Siz bizim dinimizden olmadığınız için dokunmanız havuzumuzu kirletiyor. O zaman Hazret Hoca Muinuddin Çişti Rahmetullahi dedi ki, Tamam baba, artık sizin göletinizin suyuna dokunmayacağız ama suya ihtiyacımız var. Bu yüzden sadece bir kap su almak istiyoruz. Prithviraj dedi ki, tamam su alabilirsiniz. Suyu alabilirsin ama kabın gölete diyecek, ellerin değil. Eğer ellerin temas ederse buna karşı sert önlemler alacağız. Kral ile anlaşmaya vardıktan sonra Hazret Khwaja Moinuddin Cişti rahmetullahi aleyh, baş halifesi Bahtiyar Kaki rahmetullahi aleyhe şöyle dedi. Bahtiyar, git ve kralın göletinden bir kapta su getir. Ama suyu çok dikkatli al ki elin göletin suyuna değmesin. Bahtiyar Kaki rahmetullahi aleyh, Hazret Khwaja Moinuddin Cişti rahmetullahi aleyhin emrine uyarak Anasagar'dan su almaya gitti. Kabı gölete daldırdı ve eli suya değmedi. Çünkü mucizevi bir şekilde tüm gölet küçük bir kaba sığdı. Anasagar tamamen kurudu ve tabanında sadece kuru kum görünmeye başladı. Rahipler kutsal göletlerinde bir damla bile su kalmadığını ve göletin çöl gibi kuruduğunu görünce telaşla Raja Prithviraj'ın yanına gittiler ve şöyle dediler. Majesteleri, bu büyük bir felaket oldu. Prithviraj sordu, ne oldu? Rahipler dediler ki, o derviş göletimizdeki bütün suyu aldı. Artık kutsal göletimizde bir damla bile su yok. Eğer bu gölette su olmazsa günahlarımızın kefaretini nasıl ödeyeceğiz? Uzak uzak yerlerden binlerce Hindu bu gölette yıkanmaya geliyor ki günahlarından arınabilsinler. Eğer su olmazsa buraya gelmeyi bırakacaklar. Bu da bizim için büyük bir kayıp olacak ve Ajmer'in itibarı yerle bir olacak. Prithviraj derin düşüncelere daldı. Hazret Khwaja Moinuddin Cişti rahmetullah aleyhe karşı sert bir adım atmaktan çekiniyordu. Çünkü eğer dervişe karşı asker gönderirse ve derviş de askerler üzerinde büyü yaparsa sorunlarının daha da artacağından endişe ediyordu. Bu yüzden gidin ve o dervişi buraya, benim yanıma getirin dedi. Bakalım ne istiyor? Göreceğim. Eğer isteği makul olursa kabul edeceğiz. Eğer makul değilse özür dileyip göletimizin suyunu geri alacağız. Hazreti Khwaja Moinuddin Cişti rahmetullahi aleyh Prithviraj'ın sarayına vardığında Prithviraj şöyle dedi. Ey baba, bizim göletimizin bütün suyunu aldınız. Günahlarımızın kefaretini nasıl ödeyeceğiz? Bütün günahlarımızı bu gölette yıkanarak temizliyoruz. Eğer gölette su olmazsa günahlarımızı nasıl temizleyeceğiz? Hazreti Khwaja Moinuddin Cişti rahmetullahi aleyh cevap verdi. Bak baba, sizde Anasagar var. Ama dünyanın her köşesinde böyle bir gölet yok. O zaman o insanlar günahlarını nasıl temizleyecekler? Günahları temizleme gücü bu göletin suyunda yoktur. Günahları affeden yalnızca gökleri, yeri ve tüm evreni yaratan Allah'tır. Onun izni olmadan bir yaprak bile kıpırdamaz. Bu yüzden seni bu yanılgıyı bırakıp doğru yola gelmeye davet ediyorum.
Orada bulunan binlerce Hindu, Hazreti Hace Moinuddin Çişti rahmetullahi aleyhin sözlerini büyülenmiş gibi dinliyordu. Bundan sonra şöyle dedi: Git Bahtiyar. Gölden su aldığın kabı tekrar göle dök. Bahtiyar Kaki rahmetullahi aleyh, Hazret Hoca Moinuddin Cişti rahmetullahi aleyhin yanındaydı. O kişinin emriyle kabın içindeki suyu denize dökmeye gitti. Kabın içindeki suyu göle döker dökmez Anasagar tekrar suyla dolup taştı. Bu mucizeyi gören birçok Hindu, kelime-i şehadet getirerek İslam'ı kabul etti. Bunu gören Hindu rahipler ve panditler endişelenmeye başladılar. Onlar Prithviraj'ın yanına gidip şöyle dediler: Majesteleri, eğer şimdi bir önlem alınmazsa tüm Hindular Müslüman olacak. Prithviraj dedi ki, bana bir öneri verin, bu dervişle nasıl başa çıkabiliriz? Rahipler dediler ki, bu derviş büyük bir sihirbaz. Bu yüzden onunla da sihirle mücadele etmek gerekecek. Bizim aramızda büyük bir rahip ve sihirbaz olan Ramdev var. Onu bu mücadeleye gönderin. Eğer o bu kişiyi sihirle yenebilirse Hindu dinimizin onurunu yeniden kazanabiliriz. Prithviraj, Ramdev'i çağırıp şöyle dedi: Ramdev, sana bu dervişi sihirle yenme sorumluluğunu veriyorum. Eğer onu yenebilirsen dinimizin onurunu yeniden kazanabiliriz. Ramdev, Prithviraj'ı rahatlatırken şöyle dedi: Majesteleri, endişelenmeyin. Bu dervişi yenmek benim için çok kolay. Sizin huzurunuzda dinimizin onurunu mutlaka geri getireceğim. Bundan sonra Ramdev arkadaşlarıyla birlikte Hazret Khwaja Moinuddin Cişti Rahmetullah aleyhin huzuruna mücadele için geldi. Moinuddin, eğer gücün varsa benimle birlikte büyüyle savaş dedi. Senin gibi birçok büyücüyü yendim. Seni yenmek benim için çok kolay. Hazreti Khwaja Moinuddin Cişti Rahmetullah Alahi onun sözlerine karşılık vermedi. Ramdev Hazreti Khwaja Moinuddin'in sessiz olduğunu görünce küfür etmeye başladı. Ramdev sınırlarını aştığında Hazreti Khwaja Moinuddin onun gözlerine bakarak şöyle dedi: Ramdev, sen bağırıyorsun ama ben senin alnında imanın ışığını görüyorum. Hazreti Khwaja Moinuddin Çişti Rahmetullah. Bu son olayı duyan Ramdev titremeye başladı ve tam o anda Allah Rabbul Alameyn onun kalbine iman ışığını yerleştirdi. Ramdev, Hazreti Khwaja Moinuddin Cişti'nin ayaklarına kapanarak, ey Allah'ın evliyası dedi. Sizinle birlikte birçok konuda da işbirliği yaptım. Lütfen beni bağışlayın ve bana kelime-i şehadet getirin. Bana İslam yolunu göster. Hazreti Khwaja Moinuddin Cişti Rahmetullah Alahi, Ramdev'e kelime-i şehadeti öğretti ve ona Muhammed Sadik adını verdi. Tarih gösteriyor ki daha sonra Ramdev Muhammed Sadik olarak büyük bir Allah dostu oldu. Sevgili okurlar, düşünün ki Hazreti Khwaja Moinuddin Cişti'yi yenmek için gelen Ramdev, şimdi onun elini tutarak İslam'ın huzur gölgesine girdi. Bu, dilediğini hidayete erdiren Allah Rabbul Alamin'in mucizesi ve kudretidir. Amin.